Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir güzelliklerim, canlar, dostlarım. Bugün açılımımız aklınızdaki kişinin sizinle ilgili niyeti neymiş? Bunu soralım ve ne yapmak istiyor olarak açılımımızı ilerletelim. Önce günümüzün melek mesajını bir çekelim. Günümüzün mesajı bugün ne olacak bize? Bakalım ne yönde bir mesaj gelecek bize. Şöyle hemen. Wow. Ve sonunda seçtiğin yol seni bütünlüğünden uzaklaştırıyor. Yani bu seçtiğin yoldan artık daha iyi bir yol seçmelisin. Çünkü bu seçtiğin yol seni bütünlüğünden uzaklaştırıyor. Kendin bütünlüğünden uzaklaştıran bir yol seçmişsin. Bu yoldan çıkmalısın dedi bize günümüzün mesajı. Siz bir ikilemde yaşıyor olabilirsiniz. Hani ne kadar da yenilenmek isteseniz de, düşüncelerinizi, duygularınızı değiştirmek isteseniz de bu ikililikten kaynaklı biraz bütünlüğünüzden sizi uzaklaştırmış vaziyette bir çıkmaz sokakta olduğunuzun düşüncesinde ve bilincine geçmiş olan bir siz de olabilirsiniz dedi bize canlar kartımız. Şimdi aklımızdaki kişinin bakalım niyetinde ne varmış? Sizinle ilgili, yani onun benimle ilgili niyeti ne diyelim? Değil mi? Daha sonra ne yapmak istiyor bu adam, bu kadın, bu insan? Aklınızdaki kişiler. Canlarım. Başlıyoruz arkadaşlar. Niyeti neymiş bu insanın? Yani sizinle ilgili niyeti neymiş? Çok fazla kararsızlık yaşadığı, kararsız kaldığı bir dönemden geçmiş ama. Kafasının içinde bir sürü düşünceler var. Ve bu da bu kişiyi epey yormuş. Yani ne yöne geçeceğini, ne yöne gideceğini bilememiş. Bakın yine ikililik ve ikililik kartı nasıl rezone <laughs> geldi. Dediğim gibi çok kararsız kaldığı bir dönemden geçmiş bir vaziyette olan bu partneriniz sorunları çözüme kavuşturmak çok istiyor. Kaçırdığı fırsatlar bu nedenle olmuş ve bu fırsatları kaçırdıkça da üzülmüş. Çünkü artık daha iyi bir yol var benim için diyor. Bu yolları seçmediğim için bu çözülmeyen durumları artık çözüme kavuşturmak da benim elimde dediği bir süreden geçerken de yapmak istediklerini yapamamış. Sizin de yapmak istedikleri neler varsa bunları yapamadığından dolayı çaresizlik içinde olduğunu hissetmiş bir vaziyette.
Yaşadığı olayların suçlusunu kendinde biliyor zaten. Bu kişi yaşadığınız bu durumları, olayları suçlusu benim bilincini yaşayan ve kendine bir artık iyilik yapmak da istiyor. Ve kendine de bir iyilik yapıp bu sorunları çözmekle güzel bir sonuç kazanmak da istediği bir vaziyet içinde. Artık geride kalanlarda gözüm kalmadı diyor. Geride kalanlarda gözüm yok artık benim. İlerlemekten başka yolum yok, yolumuz yok dediği bir düşünce, bir ne bileyim niyet içinde. Niyeti bu yönde. Yapmak istedikleri tam merkezde çıkıyor. Yapmak istediklerini yapamadığından dolayı çaresizlik içinde oluşu bu kişiyi üzmüş vaziyette. Üzmesiyle beraber bu sorunları artık çözüme kavuşturmak istiyorum. Yaşadığımız olayların suçlusu evet kendimim aslında. Ama bunu sana itiraf ediyor muyum? Hayır. Çünkü ben çok belirsizlikler yaşadım ve belirsizliklerde boğuldum. Ama bu belirsizliklerim de benim geride yaptıklarım, geride kalanlarda aslında, o geride kaldığım, bırakamadığım durumlarda, olaylarda aslında bu belirsizlikler. Bu nedenle kendimi adopte edemedim, ilerleyemedim. Bu nedenle ilerleyemedim ama şu anki düşünceleri, niyeti şu. İlerlemekten başka yolum yok. Göz ardı etmeliyim, geride bırakmalıyım. Geride kalması gerekenleri geride bırakmalıyım ki yoluma, yolumuza beraberce ilerlemeliyiz dediği bir niyet içinde. Canlar bu partneriniz. Devam edelim bakalım. Sorunları çözmek istiyor. O kararsız kaldığı o dönemleri de bitirmiş aslında bir takım. Kafasının içinde bir sürü düşünceler de olsa bunlar artık çözüm odaklı, bu sorunları çözüm odaklı ilerlemek istediğini de bize söylüyor. Evet, sizin yaşadığınız bu aşk karşılıklı bir aşkmış. Ne kadar da kararsız kalsa da, ne kadar da belirsizliklerden geçse de şimdi şimdi bu aşk karşılıklı olduğunun niyeti içinde olan bir ben varım. Evet, seni çok özledim ve sen tarafından da özlendiğimi hissediyorum dediği bir dönemden de geçen bir partner var. Sen diyor özlediğin kadar ben de seni özlüyorum. Sen beni ne kadar özlediysen ben de seni o kadar özledim diyen bu kişi, bakar mısınız? O çaresizlik içinde ne kadar da olsa, yapmak istediklerini yapamasa da, eli kolu bağlı olduğunu hissetse de artık niyetim seninle iletişim kurmak, haber alma isteği çok fazla var bende.
Seninle iletişim istiyorum ve senden de haber almak istiyorum. Hayatında ne olup bitti bunu da merak ediyorum. Neler oluyor bunu da çok merak ediyorum aslında. Umudumu kaybetmedim. Hala evet bu ilişkide bir ikinci şans olduğunu biliyorum. Niyetim de aslında bu. Umudumu kaybetmedim niyetimde. Hala bir şans var biliyorum bunu dediği bir dönem. Şans var arkadaşlar. Bir şans sistem tarafından da verileceğini de hissediyor niyetinde. Ve bu kişiyi affedemiyorsanız lütfen beni affet. Ve meleklerimiz de diyor ki affetmen için doğru zaman. Beni bir affetsen bu belirsizlikten çıkacağım da diyen bir partneriniz var canlar aslında. Bu aşk karşılıklı bir aşkmış. Özlediğiniz kadar özlüyormuş o da sizi. İletişim kurma, sizden haber alma isteği çok fazla, umudunu kaybetmemiş. Çünkü ikinci bir şans sistem tarafından da geleceğini, yani Allah'tan duada olduğunu da bize söylüyor. Affetmek için bu kişiyi size de doğru zaman dedi bize kartlarımız, güzelliklerim. Bir de şu kartımıza soralım bakalım niyetini. Yani bu ilişkide bir şans daha var. Bir şans daha verilecek gibi görünüyor. Hani çoğunuzda var ama belki çoğunuzda da yoktur. Yani ikiye de bölünmüş olabilir kolektif canlar. Ama çoğunluk şu an evet affetmen için doğru zaman olduğunu ve iletişime girmiş, girecek, çoğunuzda belki girdi. Artık diyor ki orta yolu bulmakta zorlansam da, anlaşmaz, yani beni anlamadığını düşünsem de niyetimde şu var. Sorunları artık tamamen bitirmek istiyorum. Bu aşk gerçek aşksa bizimkisi, bu sorunları bitirmek istiyorum. Bu niyetteyim. Orta yolu bulma niyetindeyim aslında. Ve canlarım çok fazla şüphe duymuş. Yani sizin özleyip özlemediğinizden de çok şüphe duyduğunu ve bu durum bu kişiyi biraz üzmüş ve sizi de kıskanmış arkadaşlar. Yani kuşkusu da olmuş. Yani kuşkusu da siz bu kişiyi özlüyor musunuz? Siz bu kişiden uzaklaşmadınız mı? Kuşkusu var. Ve iletişim kurma istedikçe, iletişime geçmek istedikçe, iletişime geçemedikçe de ruhani bir çöküntü içinde. Ruhunun tükendiğini hissediyor niyetinde. Olaylara ve durumlara karşı tepkisiz kalması ve bilinç altında yatan kötü rüyalar ve yanılsamalardan dolayı bu kişi iletişime geçememiş. İletişime geçemediğinden dolayı haklı olduğu bir olayın gün yüzüne çıkacağını, yaşanan negatif olaylara karşı artık zafer kazanmak istiyor. Umudumu kaybetsem de ikinci bir şans var. Çünkü zaferle senin karşında olmayı yeğleyen ben. Evet bu ilişki doğru zaman olsa da erteledim.
Yaşanan olaylara karşı zaman kazandım. Yapılacak işleri yarım bıraktım. Süreci uzattım. Sırf seni kaybetmemek adına bu süreci uzattım dediği bir dönemden geçen bir partneriniz mevcut. Şimdi tarotumuza bir soralım bakalım, tarotumuzda da aklımızdaki kişinin niyeti nedir? Ne yönde bu niyetler? Bunu soralım canlarım. 3 tane düştü ama almayacağım. Gelmek istese gelir yine mahkeme kartı. Evet. Bakar mısınız? Kupa prensi geliyor. Tekrar fırsat. Wow. Canlar. Yeni bir başlangıç ve duygusal ama bir başlangıç. Ve alma verme dengesini korumak istiyor. O ruhani çöküntü yaşayan partneriniz alma verme dengesini koruyor. Ne kadar da bir şey varsa, mücadelesi olsa da, etrafınca da kendi içince de mücadelesi, rekabet içinde de olsa bunları bitiriyor çünkü. Bakar mısınız aslara? Aslar geliyor canlar. Yani iki tür as geliyor. Bu yeni bir başlangıç. Tekrardan yaratım gücünü kullanacak ve fikirleri üzerinde bir iletişim, bir eylemsellik istiyor. İlham verici bir adım atmak istiyor. Tekrar fırsat istiyor. Bir teklifle gelebilir, sizi şaşırtabilir. Bu acemi olan partneriniz duygusal, aslında duygusal, çok duygusal bir insan. Sizi romantizmi doruklara kadar yaşatmış ve size bir teklifle gelebilir. Güzel sözler, jestler sizi bekliyor bu partnerinizden. Aşkı, sevgi, mutluluğu, fırsatı, güveni, ilham verici o günlerinizi tekrardan sunmak, tekrardan yaşamak istiyor. Aşkta büyük şans tekrar olacağını hissediyor. Zihniyeti, niyeti bu yönde. Mutluluğu tekrar yaşayacağız ve yakalayacağız seninle. Derin duygular içindeyim ve sistemin de bu ilişkiyi desteklediğini, ruhsal olarak bağınızın olduğunu, artı bir haberle, güzel bir başlangıçla gelişi de söz konusu olabileceğini bize söylüyor. Alma verme dengesini artık koruyarak gelmek istiyorum. Ne kadar da sorunlarım olsa, ne kadar da kendi içimde sorunlarım olsa, ne kadar da etrafımca da mücadele versem, çaba versem, anlaşmazlıklarım da olsa, sen tarafından da anlaşılmıyor da olsam artık Vazgeçmeyeceğim. Çıkış yolu bulmak istiyorum. Ne kadar da rekabetçi gibi dursa da bu ilişki, karşılıklı rekabet de göstersek birbirimize, vazgeçmedim. Çıkış yolu buluyorum. Evet, fikir ayrılığı çok yaşadık ama fikirlerim üzerinde yaratım gücümü kullanarak ilahinin desteğiyle başarı, tekrar şans, ilham verici bir fırsat, canlılık ve başlangıçlara an be an başlayabilirsiniz. Ve değnekler hızlı habercidir. Olumlu gelişmeler, canlılık, yeni kararlarla bu ilişkide olabileceğini, bu ilişkiye tekrardan başlayabileceğinizi niyetinden geçiriyor bu partneriniz güzellikleri. Canlarım. İki tane as geldi, kupa prensi geldi, daha ne gelsin? Değil mi? Niyetini soralım. Evet. Bu ilişkiye bir nazar değmiş olabilir, göz olabilir. İnsanların içinde dikkat çeken, insanların içinde çok dikkat çekilmiş bir ilişki olabilir. Ve bu ilişkiden kaynaklı çevrenizdeki insanların gözüne gelmiş olmanızın söz konusu oluşuyla beraber her şeyi sır gibi saklanmış bir durum da olabilir. Bunu da söylüyor bize. Yani bu insanların göz önünde çok olunmuş bu ve bu duygusal anlamda size tekrardan şans isteyecek kişi çok fazla bu ilişkide hüküm vermiş. Neyi ve kime nereye koyacağını bir türlü belirleyememiş canlar. Bu nedenle hüküm koymasıyla artık dengeye gelmeye çalışıyor ya. Dengelemeye çalışıyor. Ve bu kişi diyor ki bolluğu bereketi sende yaşadım. O alma ve verme dengesini kuramasam da sana karşı ama sen bana o bolluğu bereketi yaşattın. Tertemiz bir yaşamla ilerledik. Tertemiz bir yaşam sundun. Bir sayfa artık tertemiz, bembeyaz, sıfırdan bir sayfa açma eylemimde olacak dediği bir dönem içinde. Rahatsız olunan bu mücadelesi vardı canlar ya, etrafınca, kendince bu rahatsız olduğu durumlar, rahatsız olduğu insanlar, bu göz çok ne bileyim gözü değen insanları rahatsızlık veren kişileri tamamen artık geri planda tutmayı istiyor. Çok fazla geri planda tutmak istiyor ve bir kişiden de bu ilişkiye müdahale edişinden dolayı çok fazla o kişiden şüpheler de duymuş ve o insanı da tamamen geri tutmayı yeğlediğini bize söylüyor niyetinde. Sıkı emek verirsem, evet emek verirsem odağımı sadece sana verir, bu ilişkiye verirsem kazanacağımı biliyorum ve bu yeni başlangıçla da ilerleyeceğimizi biliyorum dediği bir dönem içinde canlar niyetinde.
Güzel mi geldi? Güzel geldi. Aslarla yeni başlangıç, sizi seven, sizi özleyen, kendi içinde de mücadele veren bir partneriniz var. Aslında sizinle tekrardan bir iletişim ama romantik bir iletişim, ilham verici bir fırsatla sizin o duygusal hassasiyetiyle gelerek bir konuşma yapabileceğini de bize söyledi niyetinde canlar. Artık bunu yapmak istiyor? İletişim istiyor musun? Ne ile geleceksin? Nasıl bir olayla geleceksin? Sen bizim karşımıza aklımızdaki kişi diyelim, değil mi? Bakalım ne yapmak istiyorsun? Bu ilişkide sen ne yapmak istiyorsun? Aklımızdaki kişi. Niyetini az buz anladık. Devam edelim. Niyetine ne yapmak istiyor? Çok fazla, çok fazla mesafe koyduk diyor birbirimize. Evet, muhatap olmadık. O muhatap olmadıkça kendimizi korumaya aldık. İki taraf da korumaya almış ve bilinçli bir şekilde bu ilişkide uzak durmuş bu kişi. Bize bunu da söylüyor. Öfkesi, bu kendi kendine hüküm verdiğini ve hüküm verirken de öfkeyle verdiğini bize söylüyor. Yani uzaklaşmam, ne bileyim muhatap olmayışım, kendimi korumaya almayışım, alışım aslında bu öfkemden kaynaklıydı. Ani sinirlenmem ve çıkışmamdan kaynaklıydı. Kontrolsüz öfkeler içinde oldum. Konuyu öfkeyle de bastırdım aslında. Dese de uyumu ve dengeyi sadece sende buldum. Ritmim sadece sende tuttu. Kusurlarımla seven tek sen varsın, vardın. Anlaşılmak, sen tarafından anlaşıldım ve senden hariç kimseyle de anlaşamadım diyor zaten burada. Ne yapmak istiyorsun bakalım. Artık o bilgelik ve farkındalığı yaşadım diyor. Uyum ve denge içinde olduğum o ilişkilerde, o ilişkimizde gerçeklerin farkına vardım. Çok fazla aydınlandım ve olgunlaştım ben diyor. Çok aydınlandım, olgunlaştım ve gerçeklerin farkına vardım diyen ben feleğin çemberinden geçtim be. Sensizlikten feleğin çemberinden geçtim. O karmanın getirdiklerini ödedim, ödüyorum. Kadere müdahale edemedim. Bu kadere müdahale edemeyişimden de dolayı karmanın getirdikleri feleğin çemberinden geçmeme neden oldu. İyi veya kötü ektiğimi biçiyorum. Biçtiğim bir dönemdeyim. İyi veya kötü ektiğini biçen bir partneriniz var canlar. Ne yaptıysa karşılığını yaşayan bir partneriniz mevcut canlar karşımızda.
Ya ne ekersen onu biçersin demişler. Sen de şu an onu, çünkü olgunlaşmış, aydınlanmış, gerçeklerin farkına varmış. Sizin sevginizin kat be kat farkına varmış. Bilinçli bir şekilde sizden uzak durduğunu ve bu ani sinirlenmiş ve çıkışmış size karşı kontrolsüz öfke, konuyu öfkeyle bastırdığımdan dolayı ritmim sadece sende tuttu diyor. Böyle de bir şey var, açık gönüllülükle bize söylüyor. Evet, ne yapmak istiyorsun sen? Boşlukta olduğumu düşünüyorum. Fakat hiç beklemediğim bir anda evet seninle tekrardan konuşacağımızın da bilincindeyim dediği bir dönemde. Aslında çok fazla kendimi de boşlukta hissediyorum. Sensizlikten boşlukta hissettiğimi de hissediyorum. Gizli kaldığı bazı konular var benim hayatımda ve bu gizli kalınan konuları özelim diyor. Ay diyemedim de. Özelimi ve sırlarımı kimseyle paylaşmıyorum. Ve bu özelimi ve sırlarımı paylaşmadığım için zaten ani sinirlenmeler ve çıkışmalar bu nedenle sana karşı. Kontrolsüz öfkem bu nedenle, konuyu örtbas yapmam bundan kaynaklı diyor. Çünkü o gizli kalması gereken konularım olduğundan kaynaklı sana bu özelimi ve sırlarımı seninle paylaşmıyorum. Ama uzun zamandır takılı kaldığım bu sırlar, bu özelimdeki bu sırları, takılı kaldığım bu zorlandığım konuları çözmek ve rahatlamak istiyorum artık. Ya da sana anlatarak rahatlamak istiyorum da diyebilir. Ve bu kişi yakınındaki insanların huylarını öğrenmiş. Kimin ne olduğunu anlamış. Olayları olduğu gibi artık kabul etmiyorum diyor. Yani onların yüzlerini, onların ikinci yüzlerini gördükçe artık olayları da kabul etmiyorum. Restimi çekiyorum. Kimin benim işime yaramıyorsa, yani bana yaramayan insanlara restimi de çekiyorum dediği şu süreçte hayallerim suya düştüğünü, umutsuzlaştığım bir dönemdeyim. Yapmak istediklerim karşısında olumsuz gelişmeler yaşıyorum. Bu nedenle de öfkeleniyorum dediğini bize söylüyor canlar bu kişi. Hayallerinin suya düştüğünü, umutsuzlaştığı bir döneme girmiş bu partneriniz, istedikleri karşısında olumsuz gelişmeler olmasıyla beraber şu an salvermiş. Kendini de sisteme saldığını bize söylüyor. Olanı olduğu gibi kabul ediyorum diyen de bir partner var canlar karşımızda.
Biraz ağır işliyor ya bugünkü açılım. Canlar, farkında mısınız? Yani kelimeleri bile bazen zor çıkartıyorum. <laughs> Ama bu boşlukta olduğumu düşünen ben seninle yuva da kurmak istiyorum. Aslında belki de yuvaydık. Senden sonra bu yuvamız dağıldıktan sonra ben çok boşluğa düştüm. Ya da sen benim yuvamdın, sen benden gittikten sonra bu boşluğu çok yaşadım. Sensizliği çok yaşadım. Hiç beklemediğim bir anda bu olaylar oldu ve boşluğunu yaşadım. Evet, seninle de tekrardan aslında yuva kurmakta isteyen bir ben varım. Tamamlanmak istiyorum. Tekrardan yuvamızı kurtarmak ya da kurmak istiyorum diyebilir. Size bir teklifle gelmek isteyebilir. Bu teklifi, bu evliliği ya üst, hala hazırda bir evliliğiniz var. Ayrı yaşıyor iseniz bu evliliği bir üst level'a taşımak istiyor. Bu evliliği kurtarmak istiyor. Bekar iseniz bu ilişkide tamamlanmak istediğini, iç huzuru sizde bulmuş ve şanslı döneme girmek tekrardan istediğini bize söylüyor canlar. Evet, aktif bir bekleyişi var aslında. Keşif içinde, hayallerinin gerçekleşmesi için bekliyor, çaba sarf ediyor, uğraşıyor, sabırlı bir şekilde bekleyiş içinde. Uzun vadeli kararlar alan, ileriye yönelmiş planlar yapmış bir aklınızdaki zat var karşımızda. Evet, uzun zamandır takılı kaldığı ve zorlandığı konuları artık çözmek ve rahatlamak istiyor sizinle. Tam merkeze sizi verdi. Aşkta tekrar sizden şans istemek istiyor. Ne yapmak istiyor dediğimizde sizinle tekrardan şans istiyor. Güven ve istikrarlı bir şekilde geleceğini sizinle adopte etmiş. Geleceğinde siz varsınız. Sizden başka geleceğine kimseyi dahil etmek istemiyor dedi bize geleceğiyle ilgili ama. Çünkü bu kişiye bolluğu, bereketi sizler yaşatmış, sizinleyken yaşamış olabilir ve sizinleyken de lüks bir dönemden, lüks bir hayattan geçmiş, özgürce bu hayatını ilerletmiş oluşuyla beraber artık ilişkiye emek vermek istiyor, emek sarf etmek istiyor. Emeklerinin de karşılığını sizden de almak da istiyor aslında. Yani ne kadar emek verirse siz de bu kişiye o denli emeğinin karşılığını isteyen bu kişi bu hayalleri suya düştüğünü, umutsuzlaştığı şu dönemde bir güvensizliği de var aslında. Bu hayalleri suya düşmüştü ya, değişmesi mümkün olmayan olaylar var belki bunun hayatında.
Partneriniz sürekli kontrol ediyor. Bu ilişkiyi sürekli kontrol altında tutuyor. Kıskançlıklarından dolayı duygularına da sıkı sıkı sarılmış. Size de bahsetmediği duygular içinde sırları var ve bu sırları da size inat etmiş, anlatmıyor. Neden anlatmıyor? Çünkü siz bundan uzaklaşırsınız diye. Çünkü sizi bir de çok aşırı sahiplenmiş. Evet, sabit fikirli olan bu partneriniz aşırı sahiplenmiş ve kontrolü de elinden kaybettiğini düşünüyor. Cimri biri aslında. Belki cimrilik maddi de olabilir ve duygularını size söylemeyerek de cimri olabilir. Değişime de direnen bir partneriniz söz konusu canlar. Zor bir adam mı, zor bir kadın mı var diyelim karşımızda. Son olarak bu kartımızda da soralım. Ne yapmak? Ne yapmak istiyorsun bu ilişkide aklımızdaki kişi? Korkularım var. Ailemle ilgili ya da seninle aile olmakla içinde bir korkular yaşıyorum. Gerçekleşmesini istediğim bir olayın gerçeğe dönme ihtimali yaşanacak korkusu ve tedirginliği. Bu evlidir arkadaşlar. Size evliliğinden bahsetmemiştir. Bekar olarak size tanıtmıştır. Bu evliliği gün yüzüne çıkmıştır. Bu nedenle gerçekleşmesini istemediği bir olay var bunun hayatında. Ve bu gerçekleşmesini istemediği olay her neyse gerçeğe dönme ihtimali yaşanacak korkusu beni aldı, sardı diyen bir partner olmuş geçmişinizde. Ve depresyon ve kötü hissediyor. Bu nedenle depresyona neden olan durumlar kendine zarar verme, elinde olan şeyleri kötüye kullanmış, kendine zarar vermekle ilgili bir yansıma içinde, yanılsamalar içinde. Bu kendine de zarar veren bir insan olabilir. Bir psikopat olabilir, bir şizofren olabilir canlar. Kendine de zarar veren bir insan bu. Kendi kendine zarar vermiş. Depresyonda çünkü bu partneriniz şu an. Olmasını istedikleri olmadıkça depresyona girmiş ve kendi kendine de zarar verdiği bir dönem, bir ne bileyim yapmak istediklerinin içinde. Doğru yolu bulmakta zorlanıyor. Nereye gideceğini kestiremeyen ve bulunduğu konumda kaybolmuş bir partneriniz mevcut. Bulunduğu o konumdan kaybolduğunu ve nereye gideceğini bir türlü bilemiyor. Doğru yolu bulmakta da zorlandığı bir dönem içinde. Ve size karşı da kendini çok gizlemiş. Bir süre yalnız başına, bir süredir yalnız başına hayatını sürdüren bu partneriniz istemek, yani istiyor ama sizi de şunu istiyor. Siz tarafınızdan merak uyandırmak istiyor. Kendini bu nedenle gizli tutmuş. Kendini merak etmenizi isteyen bir partneriniz var.
Ve bu nedenle sizden geri tutmuş, gizlemiş oluşuyla beraber artık aydınlığa çıkıyor. Aydınlığa çıkıyor. Yaşadığı ana odaklanıyor. Özgürce davranmak istiyor. Yapmak, rahatlamak hissediyor. Bunlar hissetmek istiyor. Kendini serbest bırakmak, aydınlığa çıkacak olan bir partneriniz var. Ne yapmak istiyor dediğimizde yaşadığı o ana odaklanacak, özgürce davranacak, size karşı artık duygularını size özgürce ifade etmek istiyor. Rahatlayacağını, rahatlamak istediğini hissediyor. Kendini serbest bırakarak size kendini salıverecek arkadaşlar. Bize bunu söylüyor. Bize bunu söylüyor. Artık sana rahatça kendimi ifade etmek istiyorum diyor. Yapmak istedikleri bu. Bu kişi çok depresyonda mı arkadaşlar? Bunun bilinmesini, açığa çıkmaması istediği bir durum olayı var. Bu açığa çıkarsa korku ve tedirginliği bu yönde, kendisini depresyonda olmasıyla beraber korkularından kaynaklı kendine zarar vermiş ya da verecek ya da vermiş olan bir partner doğru yolu bulmakta çok zorlansa da, nereye gideceğini kestiremese de bulunduğu konumda da kaybolmuş bir vaziyet içinde. Bu kendi bulunduğu konumda kaybettiğini hisseden bu kişi aslında sessizliğini ve sükunetini korumuş. Sırf siz ne bileyim bunu merak edin düşüncesiyle, yani çakallık da yapmış bir nevi, geri durmuş, sizden haber beklemiş, sizden adım beklemiş. Siz haber atmadıkça bu kişi sizi merak ederek, yaşadığı ana odaklanarak özgürce size bir adım, bir davranma isteği var. Ne yapmak istiyor dediğimizde artık hislerini, kendini serbestçe size ifade etmek istiyor dedi bize kartlarımız canlar. <laughs> Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.